Yani artı yüz takasında cezalının ikincisini yapıyoruz. Ceza ne olsun? Cezayı bir bulalım öncelikle, çete bir soralım.
No, ben yazmam ama.
Tamam abi, cezamızı belirledik. İkon açacağız abi. Takas kısmına gideceğiz. O bizim klasik ikonlardan bir tane açacağız. Bakalım oradan da ne çıkacak. En azından bir ufak bir atraksiyon olur. İlk Battal sen mi açacaksın şu an?
Kötü ben de maç ister misin?
Sen mi açacaksın?
İlk ben açayım, sonraki ikisi sen, sonra en son ben açayım. Nasıl fikir?
Vallahi iyi. İlkini sen aç o zaman. Aç ekran paylaşımını. Şu an Battal Gazi'deyiz. Yani istediğin zaman açabilirsin. İlkini bir Battal açıyor, bakalım ne olacak. Bir o açacak, bir ben açacağım.
Bir,
Şu an artı yüz takasını ilk o yapıyor. Sonraki artı yüz takasını ben yapacağım.
üç, iki,
Battal. Patla oğlum. Patla. beş milyon yenilene beş milyon girecek.
üç, bir çıkarsa yüksektir. Ya İsveç ne ya?
<laughs>
İsviçre.
Santrafor. Arap vardı bunların santraforu.
yüz bir.
Oğlum seni bu dört buçuk milyonlar seviyor ya.
yüz bir.
dört buçuk milyon seviyor seni.
yüz bir şöyle.
Hadi salla bir tane daha, salla.
Şöyle sen salla. Ben oyuncu bir tane eksik oyuncu teknik.
Sen salla hadi salla. En son ben böyle rahat rahat.
Bir tane oyuncu eksik kalmışım.
İyi hadi sen onu al, ben geçeyim hemen yapayım kendim şimdi. Türkiye Lig'de kampanyalar devam ediyor. Duvar dekorasyon ürünleriyle evinizi gerçekten çok şık hale getirebilirsiniz. Burada birbirinden güzel kampanyalar var. Siparişinizde şoti Game yazarsanız Şoti Game'den size harika bir hediye de var. Daha güzel bir yaşam, daha güzel bir ev için bin bir türlü hediye Türkiye Lig'de. Ne gagalısı lan, ben sana öyle mi yaptım Allah'ını seversen ya?
Kanalı biriktir.
Hiçbir şey demedim ya.
Evet patladı diye patladı.
Abi patladın dedim ya, bir şey demedim. Sen de patladın de, bir şey de. Elma de, armut de, karpuz de, bir şey de yani. Ama yani ben sana bir şey demedim. Dedim mi beyler? Şu an ben buradan çok güzel bir karakter çıkartacağım diye ümit ediyorum. Abi bir sürü para vurdum. Bak Korelileri buldum. Arap sana güveniyorum ha. O kadar salladık. Araba güveniyorum ben.
Haydi bakalım. Şoti az önceki doksan ikilik kişi çıkacak sana. Gördüm.
Oğlum yüzlük takas yapıyoruz. doksan ikilik ne ya? Battal sen de...
Hey Şoti, gördüğüm oyuncuyu biliyorum ben, o yüzden diyorum.
Allah Allah. Allah Allah. Abicim ben sana bir şey söyleyeyim mi?
İstersen sen de bak.
Tamam ben belki şanslı olmayabilirim. Ama bu takas konusunda
Bir de sen de bak. Sen, sen de bak. Dedim anlarsın. Hangi oyuncuya bak, baktığımı.
yüz beşlik adam geliyor birader. Şu an ben bu tuşa basınca yüz beşlik adam geliyor.
Alexandro çıkar. İnşallah Alexandro çıkar.
Ne Alexandro lan? Baba geliyor baba, yüz beşlik baba geliyor. yüz beşlik.
Alexandro hadi.
Brezilya!
Hadi Alexandro. Alexandro çıktı yüzde.
Elektronik demişti.
Alexandro. Senin bu yaptığın ayıptır be. İddialı paket açılımında sen gelir misin be abi? En kötü adam bu galiba. üç yedi yüz. Şu an sakattayız.
Evet, ben açıyorum şimdi. Ya da sen aç. Hangisi?
Ben açıyorum o zaman. Hadi bir daha açıyorum, en sonu sen aç. Abi üç yedi yüzlük adam mı gelir ya?
Evet.
Saçmalık ya. Oğlum bak bu herifin tipi çok acayip ha. Ito. Allah cezanı versin Ito. Geçen sen bana çıktın Ito. Mahvettin lan beni Ito. Bana çıktı o it, biliyorsunuz mu? seksen altılıkları koyuyoruz. Abicim be. Yapma be abicim be. seksen altılıkları koyalım. Emre hoş geldin bu arada. Şu seksenlik abi seksenlik oyuncu kalmadı ha.
Maçlar geldiği zaman yaparız değil mi?
Ne?
Maçlar geldiği zaman yaparız.
Yaparız. Totiler geldiği zaman da yaparız ama. Abi ben sana yenilmeyeyim ama ya. Günah değil mi bana? Bak Messi gibi adamı satılığa koydum be. Alexandro valla seni de satacaktım ha. Haydi. Sen şu an dört buçuk milyonluk çıkardın. Benim şu an dört buçuk milyon. Abi benim bir abi yüz üç falan gelse böyle götü kurtaracak gibi olacağım ya.
Ben yüz birden fazla. Yani yüz bir.
Ya ne yüz biri ya? yüz üç yüz dört gelsin bana ya. Götü kurtarayım ya. Yapma be kardeş bak.
Şu an sen çıkmazsan kaybediyorsun.
Abi yüzlük çıkarsa batıyoruz zaten. Yüzlük gelirse batıyoruz. Yapma be oğlum, hadi be oğlum. Şöyle bir yüz dört. Ya yüz dört yüz beş tam sana ihtiyacım olduğu zaman şu an. Böyle yüksek oyuncuya çıkmasına ihtiyacım olduğu zaman bu ya. Hadi be. Elim de gitmiyor ha. Hadi be oğlum, hadi be, sana böyle tam ihtiyacım var. yüz dörtlük yüz beşlik adama ya. Abi sen nereden? Ya siz nereden geliyorsunuz ya?
Kaybediyorum. Aha. Ben yüz biri çıkarırsan kazanıyorum.
Ben yüz bir çıkardım oğlum. Sen yüz iki çıkarman lazım kazanman için. yüz bir geldi yine ya.
Yo ben, ben benim bin yüz bir ki şu an ben yüz bir çıkarsam kazanıyorum.
Neden lan? Hadi lan sen de. Yapma be.
Evet. On.
Oh! Battal'ın son transferi.
Büyük.
Abicim şimdi sana da yüz gelsin, ne şiş yansın ne kebap yansın yani. Ne hiçbirimize bir şey olmasın.
Aynen. Haydi bakalım.
Hadi bakalım yüz gelsin, ne şiş yansın ne kebap.
Portekiz mi?
Portekiz. Kim lan?
João mi?
Kim var lan?
Böyle bir şey var.
Anasını lan, ben bana neden gelmiyorsun ya? Bana neden çıkmıyorsun ya? Bana neden çıkmıyorsun ya?
Adamın hayatla ilişkisi kesildi ha. Kapattı hemen, her şey gitti. Abicim akılsız başın ceremesini artık oyuncular çekecek. Takas kısmına gidelim. Cezamızı çekelim. Şimdi altyapı takaslarından oyunun başında beni inanılmaz derecede batıran takaslardan bir tanesi bu. Temel ikon paket takası. Yaklaşık olarak maliyeti bu takasın tam anlamıyla beş milyondu arkadaşlar. Bunun maliyeti. Ve şu an gördüğünüz gibi piyasadan oyuncu almak zorunda kalacağım. Yani üç tane defans oyuncusu alacağım. Abi bütün adamlarım gitti ya. Abi battım. Abi şu an inanılmaz derecede battım ya. beş yüz de para veriyoruz. Ee, üç tane forvet. iki tane orta saha. üç tane defans adamı almam lazım. Bütün oyuncuları aldık abi. Hepsi bir milyona mal oldu. Eksiklerimiz. Yalnız ee, bu takas harbi bana zarar yapacak ya. Bu takas bayağı bir zarar yapıyor bana. Öyle gördüm ben işi. Şu Allah bir tanesini alamamışım. O da gelir herhalde biz bunları ekleyene kadar. Yanlış mı aldım lan? Abi bir tanesini nasıl alamadım ben ya? Hangisi gelmedi lan bana bunların? Şaka mısın oğlum oyun sen ya? Bir tanesi gelmemiş. Şimdi geldi. Oğlum demin gelsen ne olurdu ya? Alalım abi onu da. bir milyonu geçtik bu arada. Yatırdığımız parayla. Yani buradan Pele çıksın, Allah <laughs> rahmetli oldu. Yani para eden bir oyuncu çıkarsa çok güzel olur. Çok battık çünkü bu akşam. Çok battık. Takas kısmını yapıyoruz. Beyler lütfen like atmayı ihmal etmeyin. Takas yapıyoruz abi. Bu temel ikon paketinde inanılmaz batıyordum ben. Bugün o batmalardan değil. Bugün bu takasta çık... İnanılır gibi değil ya. İnanılır gibi değil ya. İnanılır gibi değil ya.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω. Σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.